Orta Kafa Gol programımızdan hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Gaziantep Fenerbahçe maçını konuşacağız. Gaziantepspor bence oyun olarak da skor olarak da Fenerbahçe'ye üstün olan taraftı. üç birlik skorla sahadan galip ayrıldılar.
Fenerbahçe taraftarının o umutsuzluk günleri bu Antep maçıyla beraber devam etti. Tabii ben şu soruyla başlamak istiyorum Egemen sana karşı. Sence Erol Bulut'un bu son maçı mıydı ve Fenerbahçe'deki bu plansızlık gitgide neden artış gösteriyor?
Yani e, plansızlık gerçekten çok büyük bir soru. Yani elinde e, aslında kötü olmayan ve bence en geniş kadro var. Gayet e, birebir baktığınızda oyuncular yani sistem içerisinde var olabilecek bir kadro. Gayet iyi bir kadro bence. Şampiyonluk için yeterli bir kadro. Ama e, bir sistem olmadığı zaman, bir plan olmadığı zaman hocanızın e, oyuncuları yönetememesi de bunu eklenince işte bugün Mert Hakan, Gustavo, Tisserand, Novak, yani giren çıkan hepsi kötü abi. Takımda genel bir performans düşüşü var. Yani Tisserand geldiğinde böyle değildi. Gustavo geçen sene böyle değildi. Ozan pik yaptığı dönemde böyle değildi. Yani Mert Hakan bugün Galatasaray'da oynasaydı büyük ihtimalle milli takımdaydı. Yani bir sistem içinde var olan oyuncular var ve senin sistemin yok. Takım sahaya çıkıyor, ne oynuyor belli değil. Oyuncuların neden tercih edildiğini biz Samandıra'da olmadığımız için bilmiyoruz ama çok bence çok yanlış değiş yanlış e, hamleler var. Çok ciddi anlamda teknik ekip konusunda. Yani e, çok bence çok başlılık var. Yani orada milyon tane abi duruyor. Mehmet Yozgatlısı, işte Volkan Demirel'i, Selçuk Şahin'i, osu busu. Yani maksat abi Fenerbahçelilikse ben hepsinden daha fazla Fenerbahçeliyim. En azından hoca yemedim. Takımı sabote etmedim. Ses kayıtları sızdırmadım. Maksat orada Fenerbahçelikse durmak. Çünkü bu adamların başka hiçbir başarısı yok. Yani hadi saha içine dönelim. Abi Pelkas'ı kanat oynatma ısrarı. Bu adam ikinci yarının başında on numaraya geçti ve takım yani ak- akın geliştirmeye başladı. Takım bir aktı. Bir hareketlendi hücum. Yani e, çok güzel başladın söze. Ben de şunu söyleyeceğim. Abi bugün e, maçtan önce bütün hafta on birler açıklandığında, maç başladığında hiçbir Fenerbahçeli'nin ben bugün biz kazanırız diyeceğini düşünmedim.
Yani ben de dahil. Bugün Fenerbahçe'nin maçı kazanamayacağı çok belliydi bence.
Evet, yani bölüm bölüm konuşalım Fenerbahçe'yi. Çünkü artık ben hani Fenerbahçe'yi herhangi bir branşını konuştuğumuz videolarda yönetim eleştirmekten yani çok fazla zevk alamıyorum. Yani bölüm bölüm konuşalım istiyorum. Sen Pelkas'tan girdiğin için önce ön bölümle başlayalım. Ön bölümde bence Samatta ne kadar iyi bir oyuncu olsa da arkasına alınan Cisse ve Ademi şu anda ligin en dibindeki takımda bile oynayamayacak bir form düzeyindeler. Yani sen neler düşünüyorsun? Önden başlayarak arkaya doğru giderek bence daha net bir yorumlama yapabiliriz.
Abi bak şimdi çok güzel başladın. Cisse. Ya Cisse geçen sene yirmi tane gol atmış adam. Belki daha fazla attı. Ya bu adamın sen Cisse varsa senin santraforunda abi ona göre oyun organize etmek zorundasın. Ona göre bir plan yapmak zorundasın. Yani Cisse'n varsa senin o topu ceza sahasına yığman lazım. Onun için de Cisse'nin olduğu ortamda Caner'in başlaması daha mantıklı. Yani sen ya Fenerbahçe topu üçüncü bölgeye getiremiyor. O baskıyı aşamıyor. Yani elinde Ozan var. Mert Hakan var. Pelkas var. Ferdi var. Yani böyle bir orta sahan var senin. Gustavo'un var. Novak var. Nazım var ki bence Nazım bugün Fenerbahçe'nin iyilerinden de. Ve sen buna rağmen topa sahip olamıyorsun abi. Yani sen topu almadan yenemezsin ya. Sen topu almadan yenemezsin. Erol Bulut hala Alanyaspor'da, Malatyaspor'da çalışıyor kendini. Öyle çalış, orada çalıştığını zannediyor. Büyük, bence çok büyük yanlışlar bunlar. Yani orta sahada Pelkas'tan hala bir kanat yaratma çabası var. Yani ikinci yarıda bir e, baklavaya döndü. E, bence en mantıklı tercih o yani bu kadroda.
Şimdi ön hatla başladık. Yani Papis Cisse de Erol Bulut'un geçtiğimiz yıllarda hep beraber çalıştığı bir antrenör. Herhangi bir yabancılık vesaire de çekemez. Ademi'ye geldiğimizde bence kesinlikle Frey iki vakası. Kesinlikle yani bu konuda düşüncelerimin değişmesi için Ademi'nin çok farklı şeyler sergilemesi lazım ama ben bu adam her oyuna girdiğinde böyle bir ceza sahasında arkasına aldığı şekilde topla buluşup topu havaya diktiğini görüyorum şut çekmek yerine. Yani o zıplama muhabbetleri, röportajları falan da tamamıyla samimiyetsiz. Çok saçma. Bununla beraber orta sahaya geçtiğimizde bence bugün Mert Hakan'ın yani inatla monte edilmesinin de zararlarını yaşayan bir Fenerbahçe var. Mert Hakan'ın doksan dakika oyunda kalması tabii inanılmaz bir olay. Yani çok saçma bence Mert Hakan'ın doksan dakika oyunda kalması. Çünkü kenarda Jose Sosa gibi bir ismim var. Her ne kadar hafta içi idmanlarını ağırları sebebiyle katılamamış gözükse bile Sosa net bir lider oyuncudur ve bugün bence Mert Hakan'dan Tek bacağıyla bile sahaya çıksa daha kötü bir performans veremezdi. Luis Gustavo'nun düşüşünü net bir şekilde görüyoruz ama yani takım kötüleştiğinde Gustavo'nun da hani puanının işte sekizden altıya düşmesi bence doğal karşılanmalı. Ozan Tufan'da ben bir e, kötülük seziyorum. Bu biraz daha Caner ve Gökhan'ın bugün sahada olmamasına bağlanabilir. Pelkas zaten belirttiğimiz gibi bence bugün o sarı kartı alıp Başakşehir'e karşı cezalı duruma düşmese yine oyundan çıkması en muhtemel isimdi. Thiam artı Cisse başlayıp bir orada risk alabilirdi ama yine Erol Bulut biraz daha saklanmayı seçti bugün.
Evet. Ya abi e, Gustavo gerçekten hani son yıllarda Türkiye'ye, Fenerbahçe'yi bırak Türkiye'ye gelmiş en kaliteli yabancılardan bir tanesi ve disiplini, hırsı, çalışma azmiyle çok fazla ön plana çıkmış bir isim sahanın dışında. Yani bu adam, yani ben Gustavo'nun vücut diline baktığım zaman abi ben her şeyimi, canımı dişime takıyorum. Siz yüzde onunuzla yüzde yirminizle oynuyorsunuz. O zaman abi ben de artık oynamıyorum kafasına girdiğini görüyorum. Yani şimdi maç içinde benim dikkatimi çeken te- bir şeyler var. Onu da söyleyeyim. Sonra Gaziantep'e geçelim. Biraz da onları konuşalım. Abi yani birisi şut çekiyor, birisi aksiyon alıyor değil mi? Pelkas şut çekiyor veya Mert Hakan şut çekiyor. Ya da işte ne bileyim e, Ozan, birileri bir şey deniyor. Bir e, sorumluluk alıyor. Hemen diğer dört beş oyuncu hemen el kol kaldırıyor. Hemen bir şey yapıyor. Böyle aa niye atmadın bana? Niye işte vurdun orada? Niye orta açmadın? Abi bir takım değil Fenerbahçe. Yani yönetilemiyor. Bu oyuncu kadrosu yönetilemiyor. Ya burada sorumlusu kim? Erol Bulut.
O, o gruplaşma muhabbetinin harbiden gerçek olduğunu düşünüyor musun bu arada?
Yani ya abi ben grup ya gruplaşma her yerde olur. Her zaman olur yerliler yabancılar arasında. Önemli olan onları rekabet ettirebilmektir. Ama Erol Bulut bugün yine basa basa söylüyorum. Fenerbahçe'nin teknik direktörü olabilecek bize herhangi bir done vermedi. Şu anda Fenerbahçe'nin başında on beş on yedi hafta mı on sekiz hafta mı ne olmuş? Onu bırakalım. Hani ondan çıkalım. Abi oyuncu değişiklikleri yanlış ve geç. Bugün yine çok gecikti bence Caner'i almasında. E, kadroyu yönetemiyor. Fenerbahçeliler umutlu değil, umutlu. Çok iyi bir kadro. Şampiyonluğa gidebilecek bir kadro var ama Fenerbahçelilerin hiçbiri umutlu değil. Yani bugün Fenerbahçeliler artık kime e, tepki göstereceğini şaşırıyor. O kadar fazla tepki gösterebileceği bir alan var ki Fenerbahçelilerin. Hangisine tepki göstersem diyor. Yani neyse artık ya Fenerbahçe'de o kadar fazla şey var ki biz konuş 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 on tane program çekeriz. Birazcık Gaziantep'i konuşalım. Yani Gaziantepspor üç beş iki oynuyor. Beşli savunma, yani beşli savunma üçlü hücum yapıyor. E, Şumudica çok iyi yabancılar buluyor. Maxim'i ben Bundesliga zamanından beri izliyordum. Mirallas geldi. Ve hani bir sistemi var abi adam. Ne oynadığı biliniyor adamların, değil mi? Ne oynadığı biliniyor. Bu adamın bir sistemi var ve gol atıyorlar. E bugün de attılar. E, fena olmayan bir maç planı. E, ilk yarıda maçı alayım. Sonra kontrayla deneriz ve başarılı oldular yani.
Antep cephesinde Diko bu tarz büyük takımlara karşı öne çıkan isim. Keza Beşiktaş maçını kendisi çözmüştü. Yine Diko'nun öyle ilerleye ilerleye hani kimsenin tutamadığı pozisyonlara şahitlik ettik. Ya orta sahada ben gerçekten ikinci yarıda hani skor olarak üstün olmasına rağmen Antep'in Fenerbahçe'den daha iyi top çevirdiğini gördüm ve buna yani şaşırmamak mümkün değil bence. Şumudica her ne kadar şovmen bir insan olsa da o şovunun hakkını veren insanlar olur. Hani tamam buna, bunu da yapabilir, hani hak ediyor dersiniz. Yani şu anda da ligde gayet iyi bir performans sergiliyor. Takımı sahaya çıktığında hani diyorsunuz ki ulan Antep'le oynuyoruz. Hani berabere kalma ihtimalimiz ya da Antep'in kazanma ihtimali gerçekten var diyebiliyorsunuz. Çok doğallaşan bir şey artık Şumudica ile beraber. Andre normalde sene başında Antep'te parlayan isimdi ama o da sakatlığını tam atlatamamış gibi ki Şumudica onu bench'e çekmiş. Kenan Özer'in zaten son dakikalarda bir free kick golü var. Bence kesinlikle Oytun'un baraj hatasıydı. Onu da ekleyerek ben de bölümün sonuna geliyorum. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Evet. Vallahi ekleyecek bir şey, Fenerbahçe'de değişmesi gereken çok şey var. Ee, değiştirebilecek bir mekanizma var mı? Emin değilim. Reaksiyon hızı çok düşük bir yönetim var sonuçta. Bir şeylerin değişmesi lazım. Ee, diyerek artık ben de bitireyim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın diyoruz. Bir sonraki videoyla görüşene dek hepinize hoşça kalın.
Hoşçakalın.